Herkese merhabalar, ben İpek.
Çağrı ben, selamlar.
Sena ben. Merhabalar.
Herkese merhaba, Barış ben.
Bugün bu dörtlü Trabzon'dan Batum'a doğru yola çıktı. Bugün birlikte Batum'u gezeceğiz. Günübirlik Batum gezisinde neler yapabilirsiniz, neler yiyebilirsiniz ve ne kadar harcarsınız ve kimlikle bir ülkeyi nasıl gezebilirsiniz? Size kısaca ve hızlıca bunları gösteriyor olacağız. Hadi şimdi yola çıkalım. Şu anda Sarp sınır kapısına varmış bulunmaktayız. Arabamızı şu anda kapıya çok yakın bir yerde otopark var. Güvenli bir otopark. Oraya bıraktık. Otoparkın ücretleri saatlik yüz beş liradan başlayaraktan günlük iki yüz elli lira şeklinde saat başına fiyat ödeyebileceğiniz şekilde kategorileri var. Ee, biz de günübirlik giriş çıkış yapacağız. O yüzden yedi ila yirmi dört saat aralığında olan iki yüz elli liralık günlük ücretle şu arkamda gördüğünüz yere arabamızı park ettik. Şimdi sınır kapısına doğru yürüyoruz. Yurt dışı çıkış harç pulu aldığınız bankamatiklerin hemen önünde yine böyle küçük formlar var. Bu formlara adınızı, soyadınızı, T C'nizi yazıyorsunuz. İşteki memurlara veriyorsunuz. Türkiye kısmındayız şu anda. Türkiye'de kimliğinizle birlikte bunu veriyorsunuz ve buraya sanıyorum giriş damgasını vuruyorlar. E, şu an çok şanslıyız. Hiç sıra yok diyebilirim. E, çok az bir sırayla şu anda biz de sıramıza girdik. Dört tane sanırım giriş kapısında memur var ve biz de şimdi bunlardan bir tanesini de bekliyoruz. Şimdi sınır kapısından çıktık e, ve burada Uber tarzı Bolt uygulamasıyla taksi çağırabiliyorsunuz. Uygulamadan gelen taksiyle birlikte şu anda merkeze doğru gidiyoruz. Kahvaltı yapacağımız yere doğru gidiyoruz. Merkez e, sınır kapısından yirmi beş dakika kadar gösteriyor. Yaklaşık yirmi e, lari civarı e, çıkacak hesabımız, öyle gördük. Bu da yaklaşık üç yüz lira gibi bir fiyat yapıyor. Bence taksi fiyatları şu anda uygun. Pazar olmasına rağmen saat on civarı kapıdaydık ve e, o kadar bir sıra yoktu. on beş yirmi dakikada çıktık. Bir sıkıntı da yaşamadık. Kapıda size hiçbir soru sormuyorlar neredeyse. Sadece kimliğinizi veriyorsunuz. Gürcistan sınırındaki memurlar da hani bir bakıyorlar bilgisayarından ve damgayı basaraktan dışarı doğru çıkabiliyorsunuz. Böyle çok tatlış bir mekana geldik aslında ama maalesef çok sıra varmış ve bize bir saat kadar eğer beklerseniz size burada yer verebiliriz dediler. Biz de bir saat bekleyebilecek bir halde değiliz. Bu arada saat on bir civarı oldu. Gürcistan'la aramızda bir saat var. O yüzden şu an biz aslında öğle yemeğine de çevirebiliriz bunu. Zaten yolda gelirken işte ufak atıştırmalıklar yemiştik diyerekten <laughs> konuyu öğle yemeğine çevirdik. Ve umarım güzel bir restoran var. Umarım orada da bir yer sıkıntısı vesaire yaşamazsak. Şimdi oraya doğru gidiyoruz.
Batum'un yine meşhur restoranlarından birisine geldik. Tavaduri'ye geldik. Burada hem dünya mutfağından yemekler bulabilirsiniz. Aynı zamanda lokal yiyeceklerini de tadabilirsiniz Batum'un. Atmosfer olarak gerçekten çok keyifli bir yer. Biz şu anda çok mutluyuz. E, yiyecek olarak da tabii buranın en önemli, en popüler yiyeceklerinden birisi olan haçapuri'yi söyledik. Ancak birazcık <laughs> pişmanlık var. Çünkü ben yumurta yiyemediğim için haçapuri'yi yumurtasız ve buradaki garson arkadaşın önerdiği çift peynirli e, güzel farklı bir tadı olduğunu, yine bunun da lokal olduğunu söyledi. Onun önerisiyle biz de yumurtasız haçapuri söyledik. Ancak şekli beklediğimiz gibi gelmedi. Bayağı iki peynirli pizza şeklinde geldi. Şimdi tadına bakalım. Şöyle söyledi. Üstünde beyaz peynir var ve kenarları da kaşar peynirli.
Aynı ya. Pizza görünümü olmasına bakma. Yine tamamen bizim pidelerin aynı tadı var. Daha önce yediğimiz haçapuri ile aynı tatta yani. O beyaz peynir tadını net alıyorsun.
Peyniri lezzetli.
Birazcık da kaşar.
Ekmeği de bence çok güzel.
Haçapuri'nin hamuru çok kalın olup diye biz pizza söyledik. Pizzanın hamuru haçapuri'den daha kalın.
Armut suyu. Yani armut sulu gazoz diyebiliriz. Bu da Gürcülerin çok meşhur bir içeceği. Gelince deneyin arkadaşlar. Şişesi de bu. Ama farklı farklı.
Kocaman bir tuz değirmeniyle <laughs> yapılan şovun ardından anne mantı doğurdu. Biz de şimdi yavrularının tadına bakacağız. Kesince bayağı bir koku geliyor bu arada.
Beğendim ben, beğendim. Yenir. Muhakkak deneyin arkadaşlar.
Çok hamur ama ya. Bayağı kalın bir hamuru var yani.
Olsun, denenmesi lazım.
Sarımsaklı yoğurt yok. <laughs> Lezzetli, denenebilir. Farklı bir tat. Şimdi Tavaduri'den çıktık ve burada güzel büyük bir park varmış. O parkı gezmeye doğru gidiyoruz.
Aynen öyle.
Hesabımız nasıl geldi?
Hemen şimdi hesaptan bahsediyorum. Toplamda seksen sekiz lira bir fatura ödedik.
Türkiye'de bu kadar yemek yesek muhtemelen bunun iki katı falan <laughs> ödeyebilirdik. Güzel lüks bir restorandı çünkü değerlendirmesi de çoktu. Dört buçuk üzeri bir restorandı. Gelebilirsiniz. Şık, atmosferi de hoş bir yer. Yani dört kişi bin üç yüz lira bir hesap ödedik açıkçası. Bence gayet mantıklı, güzel bir fiyattı.
Yürüyüş yaparken Çağrı da biraz size Batum'un tarihinden bahsedecek.
Tarihinden bahsedecek derken aslında kendi aramızda konuşuyorduk. Sizinle de paylaşmak istedik. Batum şehrinin kuruluşu Antik Yunan'a dayanıyor. Yunanlıların koloni olarak kurduğu bir şehir. Buraların fethedilmesi, işte Trabzon eyaletine bağlanmasıyla Osmanlı Devleti'nin himayesinde kalıyor. Birinci Dünya Savaşı zamanı tekrar bir bağım, kısa dönem bağımsızlık yaşıyor. Sonra Rusya'ya bağlanıyor. Rus, daha doğrusu Sovyetler Birliği'ne. doksanda, doksan doksan birde Sovyetler Birliği dağıldıktan sonra da bağımsız bir cumhuriyet olarak devam ediyor.
Şimdi altı Mayıs Parkı'na geldik. Batum'u Central Parkı olarak adlandırılıyor. Burada epeyce bir yeşillik alan var ve güzel bir göl var. Bu gölün üzerinde işte farklı tekneler var ve bu teknelere binip siz de gölün üzerinde seyahat edebilirsiniz. Aynı zamanda bu parkın içerisinde bir tane hayvanat bahçesi var. Yunus balıklarının yüzdüğü güzel bir akvaryum varmış. Biz daha şu an orayı göremedik ama görürsek onu da çekmeye çalışıyor oluruz sizlere. Bir sürü buralarda ben kasino gördüm gelirken. Legal mi? Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Legal olduğunu düşünüyorum. Daha önce hiç deneyimim olmadı. İnşallah İpeksi Rotaların sayesinde güzel bir deneyim gerçekleştireceğiz.
<laughs> Pek rotalarda böyle şeyler yok arkadaşlar. <laughs>
Your loving on me makes me feel special.
Gürcistan'ın kendinizi gerçekten evinizde gibi hissettirecek en güzel özelliklerinden biri sanırım. Hiçbir Avrupa ülkesinde olmadığı şekilde burada her şeyin Türkçe açıklaması da mevcut. Ve buradan Türkçesini bulup okuyabiliyorsunuz. Biliyorsunuz çoğu Avrupa ülkesinde en ünlü müzelere bile girdiğinizde nüfus sayımız olarak en fazla biz olsak da en çok Türk turist ziyaret eden bir şehir olsa da asla Türkçe dilinde bir açıklama, bir işte kulaklık çevirisi koymuyorlar. Ancak burada bütün tabelalar, işte restorandaki menüler, her şeyin Türkçesini bulabilirsiniz. Yani İngilizceniz çok iyi değilse ve yurt dışına çıkmaya korkuyorsanız ilk yurt dışı deneyiminizi de bu açıdan Batum'da, Gürcistan'da yapabilirsiniz. Hem kimlikle gelebilir hem de kendi ana vatanınızda gibi <laughs> burada hissedebilirsiniz.
Şu anda Avrupa Meydanı'ndayız.
Eski Batum'la Yeni Batum'un tam ortasında kavşak bir bölge. Şehrin modernleşmesinin simgesi aslında. Burada çok fazla kültürel, turistik etkinlikler olmaktaymış Batum'da. Aynı zamanda bu meydanın simge eserlerinden bir tanesi Medea heykeli. Medea da Yunan mitolojisinde önemli bir yere sahip. Kendi elinde de altın bir post tuttuğunu görebilirsiniz heykelde.
Şu anda Batum'un Eskişehir bölgesinde Piazza Meydanı'nın tam karşısında bulunan Aziz Nikolas Kilisesi'ne geldik. Bu kilise Ortodoks Kilisesi olarak geçiyor. Kiliseye girerken e, katı kurallar var. E, bizim de şu anda kılık kıyafetimiz müsait olmadığı için kiliseye şu anda giriş yapamıyoruz. Biz de şu anda kiliseye giremediğimiz için karşısındaki Piazza Meydanı'nda bir şeyler içip ufak bir mola vereceğiz. Buraya gelecek olursanız ve kiliselerin içini merak ediyorsanız, kiliselere girmek istiyorsanız bir başörtüsü getirmeniz gerekiyor. Aynı zamanda böyle bizim gibi işte askılı, şortlu vesaire olmamanız gerekiyor. Piazza Meydanı tamamen İtalyan mimariden esinlenilmiş. Zaten hani Piazza İtalyanca sanıyorum meydan demekti. İçerisi de İtalya'daki bu işte şehirlerin ortasında hep bulunan meydanlardan birine benziyor. Böyle U şeklinde bir meydan, işte sokak sanatçıları orada çalıyor, fotoğraflar orada çektiriliyor ve bu U e, şeklindeki yerde her birinde farklı farklı işte konsept mekanlar var. Fiyatlar nasıldı?
Uygundu bence fiyatlar. dört yüz elli lira falan, dört tane içecek dört yüz elli lira.
Yani Batum genel anlamıyla bence uygun. Evet, şimdi de Batum'un <laughs> müdavimlerinden <laughs> olan kuzenimiz Barış'la küçük bir röportaj yapacağız. Çünkü kendisi çocukluğundan beri Trabzonlu olduğu için de çocukluğundan beri Batum'a neredeyse her yıl üç beş kere geliyor. Evet, Batum hakkında neler düşünüyorsun?
Ben her sene buraya iki üç kez e, gelirim. Rotasız gezmeyi çok seviyorum. Sokak sokak şehirleri gezip fotoğraf çekmeyi çok seviyorum. O yüzden Batum'u sürekli tercih ediyorum ve her geldiğimde de farklı bir yerini keşfediyorum. Mesela bu sene en çok dikkatimi çeken olay şu oldu. Yıllar sonra restorasyon, cephe sağlıklaştırma çalışmaları başlatmışlar. Bunun dışında Lari'nin değerlenmesi, burada T L'nin değer kaybetmesi de Gürcü halkının biraz daha şehirden çıkmasını bana göre engelledi.
Şimdi de çok tatlı, güzel bir mekana geldik. Tabii hava çok sıcak, içeride asla yer yok. O yüzden biz de mecbur dışarıda oturmak zorunda kaldık. Çok güzel tatlılar aldık ama içeride çeşit çeşit ne isterseniz bulabilirsiniz. Şimdi size tek tek tatlılarımızı göstereyim ve yemeğe başlayalım. Harf Kulesi'nin önüne geldik. Harf Kulesi'nin önemi Gürcü alfabesinin harflerinin D N A sarmalı şeklinde bu kulenin etrafını dolanaraktan, e, ikonik bir simge oluşturması aslında. yüz otuz metre yüksekliğindeymiş. Böyle güzel, farklı bir yapı oluşmuş. Aynı zamanda bu kulenin içerisinde bir asansör var ve asansörle birlikte en yukarı katına çıkabilir ve Batum manzarasının keyfini çıkarabilirsiniz. İçerisinde bir tane restoran varmış. O restoranda da kendinize küçük bir mola verebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, şu anda Ali Nino heykelinin önüne gelmiş bulunmaktayız. Bu heykel çok ünlü Ali Nino romanından esinlenerek yapılmış, yaklaşık sekiz metre boyunda metalik bir heykel. Aynı öyküdeki hikayeden esinlenerek bir sembolize edilmiş. Romanda Ali adında Azerbaycanlı Müslüman bir gençle Nino adında Gürcü Hristiyan bir kadının kavuşamaması aslında anlatılıyor. Bu heykelde de gördüğünüz gibi mekanizma hareket edince önce kadın ve erkek figürü birbirine yaklaşıyor, sonra birbirlerinin içinden geçiyor ve birbirlerinden tekrar uzaklaşıyor. Aynı romandaki hikaye gibi.
Bu park sabah gittiğimiz parktan, e, daha bence güzel. Hem daha geniş, daha yeni yapılmış zaten. E, burada yine insanlar işte scooter sürüyor, paten kayıyor, bisikletini sürüyor. Çok güzel bambu ağaçları var burada aynı zamanda.
Bu parkın içerisinde bir tane yine e, bir hayvanat bahçesi varmış sanırım. Biz daha onu görmedik. İçerisinde yine güzel kafeler var. Hem de sahilin kenarında olduğu için yine denizden çıkan insanlar da buraya gelip burada yine dinleniyorlar. Bambu ağaçlarıyla ilgili şimdi Sena sizlere bilgi verecek.
E, genel itibariyle daha esnek, böyle e, dayanıklı bir odunu var, onu biliyorum. Yani içerisi boş ama bu bambuların. Tamamen odunsu değil de böyle otsu bir yapısı var yani. Estetik amaçla burada hem de hem peyzajı koruma hem de doğaya böyle oksijen salınımını da arttırdığı için muhtemelen o sebeple şehrin merkezinde böyle bir yer tasarlamışlar. Ama güzel olmuş.
Şimdi de bu güzel parkın içerisinde bulunan çok güzel bir restorana geldik. Bu restoran da yine parkla birlikte aynı konsepte yapılmış ve içerisinde de çok güzel bir ambiyans var aynı zamanda. Burada aslında daha çok İtalyan yemeklerini övüyorlar. Biz de şimdi bir yemek yiyeceğiz ve birer kokteylini deneyeceğiz. Bir, bir günlük Batum seyahatimizin sonuna geldik ve şimdi Türkiye sınırlarına girmiş bulunmaktayız. Yorucu, sıcak bir gündü ama keyifliydi. Günübirlik farklı bir ülkeyi gezmek bence farklı bir deneyim oldu bizim için de. Batum ekibi, sizler ne düşünüyorsunuz?
Önce ben söyleyeceğim bu sefer. <laughs> Evet, e, Batum bugün e, çok sıcaktı, yorulduk. Yaklaşık bir yirmi kilometre yol yürüdük ama Batum'un hakkını verdik mi? Verdiğimizi düşünüyorum. Bu arada hayatınıza renk katmak istiyorsanız İpeksi Rotalara abone olmayı unutmuyorsunuz. Gideceğiniz ülkeler içinde en net bilgiler, doğru bilgileri İpeksi Rotalar'da ulaşıyorsunuz. Kendinize iyi bakın.
Beğenmeyi unutmayın.
Ben bir şey söylemeyeceğim. Bunun üzerine bir şey söyleyemem.
Tamam, ben söyleyeyim o zaman. Arkadaşlar, Batum gerçekten az önce Barış'ın da söylediği gibi çok sıcaktı ama biz gerçekten gezmeye yeminliydik.
Barış ben.
Çok keyifliydi. Mutlu ayrılıyoruz. İpeksi Rotaları takip etmeyi unutmayın.
Kumardan uzak durun.